Evet, herkese merhabalar. <laughs> Biliyorum video çekmeyeli çok uzun zaman oldu ama artık yaza girdik. Ve bundan sonra rahatız. İstediğim kadar video çekebilirim, sohbet ederiz. Zaten çok takipçi kasmak gibi bir amacım yok. Zaten çok kişi de izlemiyor. O yüzden öyle kafama göre takılıp artık ne hakkında konuşmak istiyorsam genellikle konuşup planlamadan atmayı düşünüyorum. Şimdi finaller, sınavlar falan bitti. Bir tek YKS ile LGS kaldı sanırım. Eğer bunlara hazırlanıyorsanız başarılar size. Yani dünyanın sonu değil. İş bulan her şekilde buluyor. Yani bulamayan da bulamıyor. Yani artık iş bulmak çok zor. Ama okul okumayıp da çok iyi şeyler yapan da var. Okul okuyup hiçbir şey yapamayan da var. Yani bu o kadar çok değişiyor ki bulunduğunuz ortama, yaptığınız şeye bağlı olarak. Yani sonuç olarak bir şekilde hayata tutunmanın yolunu herkes kendisi bulacak. Ben de şu an üniversitenin birinci sınıfını bitirdim. Bilmeyenler için ben de matematik okuyorum. Direkt matematik bölümü. Yani öğretmenlik değil. Bunu söyleyince insanlar matematik öğretmeni mi olacaksın gibisinden bir tepki verebiliyorlar. Pek hoşlanmadığım bir tepki. Çünkü hayır yani. Ya tabii ki de hani matematik bölümü okuyup matematik öğretmeni de olabilirsin. Hani bunu küçümsediğimden vesaire değil. Ama hani birçok başka şey olabilir. Finans alanında çalışabilirsin. Yazılımcı olabilirsin. Yazılımın her alanına yönelebilirsin. Veri analisti olabilirsin. Akademisyen olabilirsin. Sonradan yüksek lisansını işte fiziktir işte ya da bilgisayardır, başka şeyler hakkında da yapabilirsin. Yani her yere yönelebilirsin. Her kapıya açık bir bölüm. Hani bu yüzden o tarz bir yanlış anlaşılmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi yaza gireli bizim bir iki hafta falan oldu sanırım. Finaller de açıklandı. O yüzden birazcık rahatladım açıkçası. Finallerde de birinci sınıf bitti yani. Birinci sınıfta bir geçme notu var bizim. Onun üstünde kalırsan geçmiş oluyorsun. Geçtim de. Ya tabii dersler de var. Hani tek tek dersleri geçme kalma da var. Ama o mesela bir dersten kaldıysan onu alttan alabiliyorsun. Şimdi bugün konuşmak istediğim şey, bugün biraz yaptığım şeyleri anlatmayı vesaire düşünüyorum. Çünkü bayağıdır hiç video çekemedim. Şu anda da nasıl olacak hiç bilmiyorum açıkçası. Şu sıralar birkaç gündür, yani daha doğrusu okul tatili olduğundan beri günlerimi boşa harcıyorum. <laughs> Günlerimi boşa harcama sebebim de bir anda boşluğa düştüm ve ne yapacağıma karar veremedim açıkçası. Okulu bırakmayı bile düşündüm bu süreçte ama şu anda vazgeçtim ve okuluma daha iyi bir şekilde odaklanmaya karar verdim.
Bu yüzden şimdi bugün başka şeyler yapacağım. Genel olarak manga okuyorum. Anime ya da bir şeyler, dizi falan izliyorum. Öyle takılıyordum ama artık bugün başka şeyler yapmaya başlayacağım. Mesela sonunda müzik aletlerime birazcık özen göstereceğim ve müzik aletlerimi çalmaya, daha doğrusu çalıyordum zaten de bayağıdır çalmadığım için unuttum ve ya tabii ki bir şeyi komple unutmuyorsunuz, hani pratik bilginiz azalıyor. Tabii ki o hala zemininiz var. Geri döndüğünüzde hatırlamanız çok daha kolay ama çok uzun süre ellemeyince müzik aletleri de aynı dil gibi nankör. O yüzden biraz sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden bu yaz kesinlikle müzik aletlerime daha çok odaklanmayı düşünüyorum. Evet, onun dışında ise bir saniye şu kamerayı birazcık düzelteyim. Evet, <laughs> böyle daha iyi oldu. Keşke baştan böyle yapsaymışım. Müzik aletlerim dışında ise biraz yazı yazmam gerek. Bugüne yetiştirmem gereken bir şey var. Bir yazı var. Onu yazacağım. Birkaç yere giriş yapmam gerekiyor. Onu yapacağım. İş yapmaktan gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Onun dışında yine dediğim gibi kitap okuruz, dizi izleriz ve müzikle ilgileniriz muhtemelen. Bir de bilgisayarda birkaç halletmem gereken işim var. O zaman şimdi bu kadar sohbet yeter. Dediğim gibi pek kişi izlemeyecek ama sorularınız varsa yazabilirsiniz. Şimdi diğer kısma geçelim. Evet, selam. Şimdilik yazı işimle başlamak istedim. Şu anda 3 tane yazı yazmam gerekiyor. 3 tane farklı yere gidecek yazı işim var ve acele etmeliyim. Birçoğunu birkaç günde, aslında hepsini birkaç günde tamamlamam lazım ve bir tanesi çok önemli, onu sona bıraktım. Onlar için hatta 30 Haziran'a kadar sürem var. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım artık. Şimdi bu üçüne yapacağım. İlk önce yapmam gereken bir felsefi yazı yazmak. O yazıyı da Spinoza hakkında yazacağım. Şöyle Spinoza kitaplarımı aldım elime. Hop. Size göstereyim. Spinoza Bir Yaşam. Bakın, bir Spinoza biyografisi okuyacaksınız. Tek bir tane. Bunu okuyun. Etika. Bende özel baskısı var. Çok güzel bir baskı. Size şunu göstereyim. Bir sayfası Latince, bir sayfası Türkçe. Tam görünmüyor galiba ama. Spinoza'nın sevinci nereden geliyor?
Şöyle. Ve aslında Spinoza'nın ilk okunması gereken kitabı Teolojik Politik İnceleme. Bence size tavsiyem bunu Etika'dan önce okuyun. O zaman şimdi Spinoza ile ilgili yazımıza geçelim. Evet, herkese selamlar. Şu anda <laughs> saat 8 oldu. Güncelleme yapıyorum. Bu arada ilk videoyu çektiğimde de bayağı geçti. 5.30-6 arası bir saatti. Şimdi yazılardan iki tanesini, aslında bir tanesini yazdım. Diğerinin de bir kısmını yazdım. Belki üstünde düzenlemeler yapacağım. Acil olanı hiç başlamadım. İşte bilmiyorum ya. Ona <laughs> başlamaya korktum biraz çünkü o yazı uzun olması gerekiyor ve çok önemli olduğundan dolayı biraz geriliyorum sanırım. Umarım <laughs> yapabileceğim zamanında. Onun dışında şu an ne yapsak bilmiyorum. Onu düşünüyorum. Evet. Ben düşüneyim, kamerayı <laughs> kapatayım, sonra tekrar geleyim. Evet, selam. Aslında gitar çalışacaktım. Böyle her şeyimi de çıkarttım. Şöyle gitarım Squier Affinity model. Yani çok klasik bir model aslında. Yani klasik derken bilinen bir model ama ben çok seviyorum ve tarzı inanılmaz hoşuma gidiyor. Kitabımı da almıştım. Gitar kitabımı çalışmak için. Ama maalesef annemler evde yok ve kaldırmışlar kutuları ve kutuda penam vardı ve açıkçası penasız çalamıyorum. Ayrıca çünkü elektro gitar. Yani penasız çalabilenler de vardır da tabii ben çalamıyorum ve şu an nerede olduğunu bilmediğim için gitar çalamayacağız. Ben Lego çıkarttım. Lego yaparız diye. Bir de yazımı tamamladım. Spinoza hakkında bir yazıydı. Etika'dan bol bol yararlandım yazıyı yaparken, yazarken. Size de isterseniz, meraklıysanız Spinoza hakkında bir video çekebilirim. Şimdi Lego'muzu gösterelim. Şöyle arkadaşlar, mekanik. Bayağı büyük bir uzay roketi NASA'nın.
Yani <laughs> NASA'nın derken NASA'nın uzay roketi. Evet, bu İtalya'da yapılmış bir ürün. Fakat ya açıkçası ben çok tavsiye etmiyorum. Sebebi de şu. Ben bunu yapmaya başlamıştım bir yere. Ama sonra belki de bana öyle denk gelmiştir. Tabii şanssız bir denk geliş de olabilir. Ama bir parçası var ki daha başlarda oluşan bir parça. Geçmiyor arkadaşlar ve çok denedim. Videosunu da izledim. Her türlü yapılışına baktım. Ve geçmiyor benimkisi. Sonrasında yorumları okudum. Orada geçmeyen birkaç arkadaş daha vardı. Yani onun herhalde yapımında bir sıkıntı olmuş. Bilmiyorum, belki başka modellerinde öyle değildir ya da birkaç kutuda arıza olmuştur ama öyle geldi. Şimdi bilmiyorum, yapmaya çalışacağım. Orasını <laughs> da bilmiyorum artık. Bir şeyler uyduracağız. Zaten unuttum ne yaptığımı ve şu an sökmüştüm galiba hepsini. Şöyle bir kart var. Aslında bayağı güzel. İçi de bayağı güzel. Şöyle kısımlar da var. Büyük Lego'nun aksine. Lego'yu da çok seviyorum aslında ama çok pahalı. Ve ben daha önce hiç büyük Lego fırsatı bulamadım. O yüzden bunu alırken çok heyecanlıydım. Doğum günü hediyesi olarak almıştım ama işte bu da öyle bir arıza çıkarınca cidden çok moralim bozuldu. Bak şu an bunları rastgele yapıştırdım. Çekiyorum ya. Çok zor çıkıyor yani. Bunların yapılışında bir sıkıntı var. Lego gibi değil kesinlikle. Daha önce Legolarda yaptım. Onlar bu şekilde değildi. Genelde hep uzay temalı Legolar yapıyorum. Yani çok fark etmez de uzay temalı yapmayı seviyorum diyelim. Evet, şimdi bir kez daha sıfırdan başlıyorum. Şimdi birazcık da sohbet edelim tabii yaparken. Onun için açtım kamerayı zaten. Bu muhtemelen son çekimim olur. Yani bundan sonra bir klip almam. Ama bundan sonrasında zaten manga okurum. Film değil de ben film izlemeyi pek sevmem. Dizi izlerim ve ders çalışırım. Pardon, ne ders çalışması ya. Biraz gitar çalışırım diyecektim. Kafam yandı finallerden dolayı. Bizim final notları açıklandı da pek iyi değil. Daha doğrusu iyi. İyi yani, kötü değil ama beklediğim gibi değil. Daha daha yüksek notlar almayı bekliyordum. Ve hak ediyordum da bence bazı derslerden ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen olmayınca olmuyor. Bir de sadece benim için geçerli bir durum değil. Hani birçok kişinin başına aynı şey gelmiş. Üniversitedeki bazı dersler çok zor olabiliyor. Bazı hocalar not konusunda Hiç vermiyorlar not falan. Yani böyle durumlarda da yapacak bir şey yok açıkçası. Her şey not demek değil. Ama şuna üzülüyorum. Bir gün akademiden yürümek istersem o <laughs> zaman biraz sıkıntı. İkinci yıl işleri daha sıkı tutmalıyım. Yani dediğim gibi hani böyle konuşuyorum diye ortalamam kötü falan değil. Sadece istediğim gibi değil. Yani o konuda da ne yapsam kararsızım şu anda. Nasıl bir yön versem. Yani akademiden mi devam etsem? Akademiden devam edeceksem fiziğe kayarım. Matematikten devam etmem. Ama eğer akademiden devam etmeyeceksem yazılımın hangi alanına yönelmem? Hatta şimdiden yönelmem gerekiyor çünkü artık biz ikinci sınıfa geçtik ve yok yani, değil mi? Bir zahmet. Ya bunların açılmışları vardır da onları arıyorum bir saattir burada. Çünkü dediğim gibi ben yapmıştım. Sökmüşüm galiba. İnşallah orada burada bırakmamışımdır. Korkmaya başladım şu anda. Şurada da şöyle bir şey varmış ama yok, bunun içinde değil. Ne yaptıysam kim bilir. Çok çok sinirlendim arkadaşlar çünkü onu yaparken 40 dakika tek bir şey <laughs> uğraştığım için. Onun dışında sizler neler yapıyorsunuz? Bu kanalın biraz safe place hissettirmesini isterdim ama ben sonradan videoları izlediğimde pek o tarz konuşmuyorum. Onu fark ettim. Yani öyle konuşan kanallar var benim de izlemekten keyif aldığım. Ben de o tarz bir kanal olmak isterdim ama pek mümkün görünmüyor. Yok. O geçen sefer yapamadığım parçalar yok. Şu an onları ne yaptım hiç bilmiyorum. Ve çok gerildim. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz.